İnsanoğlu, herkese iyi akşamlar. Bu kamera P O V kamerası. Bu kamerayı görünce neler izleyeceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Bu akşamki misafirlerimiz. Bu arada şunu da söylememde ve özür dilememde fayda var. Bu kameradan sesim biraz kötü gelebilir. Ee, diğer kameradan daha güzel gelecek. Bu akşamki misafirlerimiz burada, benim gördüğüm açıdan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, Gaddar var, S on dört. Birazdan diğer sürpriz aracın yanına geçeceğiz. Ondan sonra da biraz nefes aldıracağız arabalara. Hadi gidelim yavaştan.
İnsanoğlu gece rollingleri kimden sorulur? Benden.
Tabii ki illegal bizden. Kaynarca'nın illegalleri.
Evet, bu gece denemede muhteşem A E seksen altısıyla Mehmet var.
Merhaba.
Kimle deneyecek? Renault beş. Rambo'yla. Yürü. Bu gece Apache olmaya karar verdik. Değil mi? Bu da, bu da kanıtı.
Evet, her, her zamanki gibi. Mehmetciğim, şu kablo cadde yapmamız lazım. Bak net söylüyorum. Şu üç araba
Ya var ya. Ah!
Evet, ringin diğer köşesinde Serhat Usta.
Nete nete girelim baba oraya.
Neyle?
Bak ustayız da.
Ram Rambo'yla.
rol falan.
Ee, ne kadar gidiyor hiçbir fikrim yok.
Bir yapalım rolde bir şey bakalım.
Onun dışında Renault beş burada. Evet, bu akşam dediğim gibi S on dört Gaddar bizlerle. A E seksen altı uzundur yatıyordu. A E seksen altı çıkardık. Şimdi A E seksen altıda da B V T I vesaire ıvır zıvır açtığımız için ee, ne ne kadar gidiyor hiçbir fikrim yok. Onun dışında Renault beş burada. Serhat bizlerle birlikte. Herkese merhabalar. Ben kafa kamerasıyla sizlerle birlikteyim.
Merhabalar, merhabalar.
Şu an
En hızlı
Benim benim
biraz çirkin gözüküyorum ama
arabada sensin.
benim oyum her zamanki gibi Bostancı tarafı ama arkadaşlar illaki rol yapalım beni s*** diye bağırıyorlar.
<laughs> yok be. <laughs> Şimdi beygirlere bakacak olursak üç yüz beygir üzeri üç yüz plus bir S on dördümüz var. Ama tabii setup olarak çok yola tutmayı hazırlanmış bir setup yok ama gene de döver.
Evet.
Ee, yüz altmış yedi beygirlik yirmi valflik bir A E seksen altımız var.
Yanlamaya yönelik.
Ee, bakacağız. Hiç denemedik. Şu ana kadar hiç denenmedi. Sıfır. Ee, onun dışında da Serhat'ın yaptığı yeni swap var. Renault beş. Ee, Renault beşte Toyota'yı deneriz diye düşünüyoruz.
Benim favorim bu. Baba bu. Bu bana bile saplar yani.
Kuvvetle muhtemel ö- önden çekerle zor.
Yok lan. seksen altı geçmesi lazım.
Yani önden çeker olduğu için ve motorundan kaynaklı
seksen altı geçmesi lazım.
Göreceğiz, göreceğiz.
Renault beş devirir gibi geliyor bana.
Bakalım göreceğiz. Bu arada arabalarda biz Serhat'la iki kişi olacağız. Ben seksen beş kiloyum. Serhat?
doksan kilo.
Dok sürücüsün hadi neyse.
Sen seksen beş kilo musun lan?
Tabii lan seksen beş. Ne gülüyorsun lan? Sen, sen, sen.
Şeyle deneriz Ufuk.
yüz, yüz plus.
Sıkıntı yok kardeşim, beş kişi daha gelsin.
Değişerek deneriz.
Ha, olur.
Ha tamam. Yok ya.
Nerede değişelim? Yok şey olarak.
Ya yok şey, Ufuk bana biner, sana biner, deneriz.
Ha tamam. Tamam.
Hayır.
Yok.
Yani Ufuk arabalara binsin.
E, kolayı var.
Aha.
Arabalara
Arabanız tutmaz yani, anladın mı? O yüzden ben.
Sıkıntı yok.
Yok, hadi gidelim.
Hiçbir iddia yok zaten.
Evet, kılıçlar çekildi.
Evet, bu saatten sonra böyle rolling görüntüleri olacak.
Önde. Tabii.
Kanalda rolling olacak arkadaş. Nedir bu, yap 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 kullanma, ne anladım ki ben bu işten ya.
Aynen. Hiç ya. Abi bineceksin, atı bineceksin.
Bak şu görüntü, görüntü budur ya. Gece birden sonra, on iki buçuktan sonra bu olması lazım. Kanka şu görüntülere bakar mısın ya? Ya şu olaya bak. Bak. Ya aslında budur ya. Kanal içeriği budur kardeşim.
Ya ya.
Kanalın içeriğinde böyle olması lazım. Böyle yani o değil de Mehmet'in plakası yalnız var ya, görse çıldırır, kafayı yer.
Aynen bilmezler.
Yamuk duruyor ha aşağı doğru.
Evet, yamuk duruyor.
Hiç onu fark edememiş mi?
Yamuk, yamuk, yamuk.
Ha, plakası yamuk. <laughs>
Sevgili Eren, Avustralya'dan bu videoları izlersin. İlk bu video mantığı e, İstanbul Park'a giderken senin sevgili Golf'ünle yapılmıştı. E, bu araçlar yan yana gelmesi zor araçlar. E, Renault beş, yan tarafımda S on dört, güzel bir S on dört e, ve A S seksen altı gerçekten e, güzel, keyifli anlar. İnşallah sizler için de seyir zevki aynı şekilde keyifli olur diye düşünüyorum. Şimdi buradan e, trafiğin minimumda olduğu yerlere gidip e, insanları rahatsız etmeden ilerleyeceğiz bakalım.
Barış'ın S X'e üzülüyorum ya. S X'i var, şoförü yok arabanın ya. Vay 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 vay. Yürü. Vur lan, vur kırbacı. Vur. Ya kardeş, öğrenmişsin sen de bir şeyler ha. Yürü.
Çok tehlikelisin, çok. Yavaş yavaş şehirden, şehrin trafiğinden çıkıyoruz.
Buyurun Serhat Beyciğim, buyurun.
Oo, tofu da atayım, viraj geldi.
Oğlum önce bas. Sen önce bas.
Gelsin yapak bir daha.
Ee, Renault ikinci viteste yani tabanca gibi fırlıyor. Böyle bir ikinci vites yok.
Yavaş daha nereye gidiyorsun lan? Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Tabii bir de ee, Renault'da ağırlık var. Onu da söylemek lazım. Yani Ufuk Renault'da ee, bir kişilik ağırlık var. Çok hızlı. Renault, Renault gerçekten hızlı olmuş. Tabanca gibi gidiyor. Gerçekten çok başarılı. S S Works, harika araba yapmışsın, harika.
Ya ne
Adamsın.
Arabanın hakkını ver, hakkını.
Kanka bir bas da görelim, video çekiyor.
S S Works, harika araba yapmışsın, harika. Adamsın. Tabii bu tünelde hız sınırı var. O yüzden hız sınırını aşmıyoruz. Yoksa size müthiş ses dinletmeye çok isterdim ama <laughs> Eee şu an ha, Serhat, bu nasıl egzoz Serhat? <laughs> Ee, izleyen herkesten heyecanımı maruz görmenizi rica edeceğim. Gerçekten maşallahlarınızı eksik etmeyin. Çünkü şu an inanılmaz heyecanlıyım. Bu anlar kolay bulunmuyor. Ee, Allah herkese hayalinde ne varsa onu misli misli vermeyi nasip etsin inşallah.
Tamam bırak artık, bırak bırak. Yakıt yakma boşuna. Yürü lan!
Renault beş hızlı. Renault beş hızlı. İyi hızlı. İnanılmaz gidiyor Renault beş. Vitesi atabilirsen korkunç gidiyorsun. Korkunç ya, inanılmaz.
Yapışalım mı?
<laughs> Olur.
Gel hadi.
<laughs> Olsun.
Evet B M W. Evet yürü. Kanka kes artık. Daha nereye basıyorsun?
Abi Renault beş hızlı. Renault beş hızlı. Allah'ına kadar hızlı yani. Diyecek hiçbir şey yok.
Gerçekten hızlı olmuş araba.
E, hızlı hızlı. E, elinden gelen her şeyi yaptım ki.
İki kişiyiz kanka.
Evet, bir de iki kişisiniz yani hakikaten. Diyecek diyecek hiçbir şey yok.
Bak Serhat abi.
Ki
Adam saplıyor, hala basıyor amına, hala basıyor.
yok, hiç durağı yok. Bak mesela beni geçiyor, tamam mı? Ben çekiyorum ayağımı gazdan. Yok abi, herif sonuna kadar.
Yok.
<laughs>
Güzeldi, güzeldi.
Ama gerçekten gerçekten ben inanılmaz eğlendim. Bütün elektriğimi attım yani. Çok güzeldi ya.
Onlar da basmaya gidiyor herhalde ama.
Yok ama bizim oğlan da iyiymiş ya.
Ha.
Güzel gidiyor oğlum
Abi
Benim sen B M
valla.
güzel. Bak benim vitesler çok sertleşti, atamıyorum.
W'ye sapladın mı kanka?
Hmm.
Basıyorum, takılıyor, öyle atıyorum. O yüzden geri geçiyorum, sen vuruyorsun bana.
Ama bir tanesinde zaten ikinci kornada gazladı. Önce kalktı.
Yo ilk de o yüzden gaz basmadım, çektim. O bana.
Ama burada sonradan bastığın halde geçti.
Burada burada sonradan bastı.
Burada çok, burada sonuydu, sonunda çok iyiydi.
Ama burada viteslerim de oturdu kardeşim.
Aynen burada çok iyiydi.
<laughs> Ya, yani.
Nasıl?
Yok.
Dur şu turutunu ayarlayalım, kafa kafaya gidiyor. Bak beş boydan bir boya düşmüş.
Benim sağ arka tekerde ne var lan?
Evet, en azından daha kötü daha kötüydü ya.
Daha.
Çok güzel, onları aldın değil mi?
Aa, hepsi burada. <laughs> Hepsi burada.
Çok güzel ya. Onlara da selam olsun buradan. Bir daha yaparsak konuşuruz.
Aynen. Hiç kimseye şey yok. Bir şey kaldırma yok.
Aynen aynen. Biz yo, biz gırgır şamatasına geçtik.
Biz kendi kendimize eğleniyoruz yani. Aynen öyle.
Çok güzeldi onlar. Onlar da yine kuruldu, tam kuruldu. Akıllarına şey kalmasın. Ve orada zaten bu videoda var. Ee, ben çektim gazı. Bekledim bekledim. Onlar kalktı. Ben hala bekledim. Sonra dedim çünkü ya duramayacağım dedim, Serhat yapıştır.
Evet, güzel bir denemenin ardından Renault beşin e, ne kadar hızlı bir otomobil olduğunu gördük. Ama ben kendi arabamla da ilk defa bu kadar gazladım. E, çok memnunum her şeyden. Bütün değerler çok güzel. E, iki arabada maşallah çok güzel gidiyor. E, güzel bir akşam oldu. İnşallah kafa kameramdan sizlere seyrettirebilecek güzel pol görüntüler çıkarmışımdır. E, rolling benim bildiğim bir şeydi değil. Hayatımda ilk defa yaptım. E, ben biraz daha pist seviyorum, grip seviyorum ama bunu da denemiş, tecrübe etmiş olduk. Çok eğlenceliymiş. Hakikaten. Dediğim gibi kendi arabamda da ilk defa bu kadar çok gazladım. E, heyecanımı mazur görün. Sesinden de zaten anlaşılıyordur. Çok eğlendim. Umarım siz de e, izlerken eğlenmişsinizdir. E, diyeceklerim gerçekten şu an için bu kadar.
Bırak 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 ya. Kanka. Ne oluyor lan? Ama seni. Niye bırakmıyorsun kanka? Niye bırakmıyorsun?
Serhat dur dur Serhat dur artık.